Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı Adana kebap tarifi vermek istiyorum arkadaşlar. Hemen yapımına başlayalım. iki adet kapya biberimi, bir adet soğanımı blenderdan geçirdim. Daha sonra suyunu süzdüm. Üzerine beş yüz gram orta yağlı dana kıyma ekledim. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı da pul biber ekliyorum. iki çorba kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyeceğim ve pürüzsüz bir kıvam alana kadar, homojen bir kıvam alana kadar kebabımı yoğuracağım arkadaşlar. Evde yapabileceğiniz en lezzetli kebap bu arkadaşlar. Mutlaka sizler de bu tarifimi deneyin. Açıklamalar bölümünde malzeme listesini de ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Güzelce elimle karıştırıyorum. Mutlaka suyunu süzmeyi unutmayın. Cıvık cıvık olur ve güzel olmaz kebaplarınız. Üzerine kapağıyla kapatacağım ve buzdolabında en az bir saat dinlendireceğim. Kebabım dinlenirken biz de lavaş yapacağız. Lavaşını yapalım. bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, iki çorba kaşığı toz şeker ekleyeceğim. bir paket de kuru maya ekliyorum. Kuru maya yerine yarım paket yaş maya da ekleyebilirsiniz. Mayam eriyene kadar karıştırıyorum. Mayamı güzelce erittim arkadaşlar. Üzerine çeyrek su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağ lavaşlarımızın kolay açılmasını sağlayacak ve yumuşacık yapacak. Mutlaka ekleyin. Üzerine toplamda dört dört buçuk su bardağı arası un gitti arkadaşlar. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Un miktarını yavaş yavaş ekleyin. Ben şu an dört su bardağı ekledim. Biraz daha ekleyeceğim daha sonra ve tezgahta hamurumu yoğuracağım toparladıktan sonra. Üzerine bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. İlk önce bakın spatula ile hamurumu toparlıyorum. Daha sonra tezgaha alacağız ve özlü bir hamur yoğuracağız. Mayalı hamurlar yoğrulmayı severler. Bu yüzden yoğrulma işlemlerini atlamayın. Lavaşlarınız güzel olmaz. Tezgaha aldım ve pürüzsüz bir kıvam alana kadar hamurumu iyice yoğuruyorum.
Evet, bu şekilde hamurunuzu tezgahta yoğurursanız işiniz kolaylaşacak. Hamurum iyice toparlandı. Orta sertlikte bir hamur elde ettim. Pürüzsüz bir kıvam aldı. Hamurum bu şekilde hazır. Kabıma alıyorum. Kapağını kapatıp bir kırk dakika mayalandırıyorum. Hamurum mayalanırken bir saat dinlendirmiş olduğum kebaplarımı hazırlamaya geçtim. on beş eşit parçaya böldüm. Bu şekilde çöp şişler kullanıyorum. on beş eşit parçaya böldüğüm için beş kişilik yapıyorum arkadaşlar. Üçer tane diye düşündüm. beş kişilik bir aileye bu tarif tam yetiyor. Yanına pirinç pilavı ve soğan söğüşü yapacağım. Bir de lavaş ekmeğimiz var. Doyurucu bir akşam yemeği hazırlıyoruz bugün sizlerle birlikte. Bu şekilde parmaklarınızla Adana şeklini verelim. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize Adanalarımızı dizelim arkadaşlar. Hiç dağılma olmuyor. Kolaylıkla şekil verebiliyorsunuz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsiz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Adanalarımı bu şekilde hazırladım. Daha sonra üzerine bir poşet geçireceğim ve buzdolabında lavaşlarımı açıp pişirene kadar dinlendirmeye bırakacağım. Bu sırada da hamurumun mayası gelmişti. Hamurumun mayasını alıyorum. Daha sonra tezgaha alacağım. Biraz yoğurduktan sonra on beş eşit bezeye ayıracağım. Pasta tabağından biraz daha büyük beze, e, lavaşlarınız oluyor. Tezgahıma un serpmedim gördüğünüz gibi. Şöyle bir yoğuruyorum ki mayanın kokusu çıksın. Bu şekilde açtıktan sonra bir bıçak yardımıyla on beş bezeyi ayırıyorum. Evde yapabileceğiniz en lezzetli Adana kebap tarifi. Mutlaka sizler de deneyin arkadaşlar. Lavaşı da evde yaparsanız çok daha lezzetli oluyor. Hazır olan lavaşlarla çok güzel olmuyor. En iyisi evde yapmak. Bezelerimizi yuvarlayalım ve hazır hale getirelim.
Küçük bir mandalina büyüklüğünde bezeleriniz oluyor. İlk yapmış olduğum bezeden başlayarak hamurumu açmaya başlıyorum. Yanmaz yapışmaz bir tava kullanacağız. Bakın büyüklüğünü de göreceksiniz. İnce bir lavaş yapıyoruz bugün. Çok kalın değil, çok incecik de değil. Normal bir lavaş açacağız. Tavamızı da ısıtalım. Isınmış tavada pişireceğiz. Yüksek ateşte pişirin ki puf puf kabaran şahane lavaşlarınız olsun. Şimdi sizlere pişirme aşamasını da göstereceğim. bir iki dakikada lavaşınız hazır hale geliyor. Fazla ununu silkeliyorum ve tavada pişirmeye başlıyorum. Yüksek ateşte pişirdiğim için bakın nasıl güzel kabardı, görüyorsunuz. Diğer tarafını çeviriyorum. Aynı şekilde pişiriyorum ve bir bezin arasında üst üste muhafaza ederek lavaşlarımızı hazır hale getirelim. Lavaşlarımı bu şekilde sakladım arkadaşlar. Yumuşacık oldular. Sizlere bir tanesini göstermek istiyorum ne kadar yumuşak olduğunu. Bakın katlanıyor gayet de güzel bir şekilde. Lavaşlarımı hazırladıktan sonra dolaptan Adanalarımı çıkardım. Üzerine sıvı yağ sürüyorum. Fırınımı önceden ısıtılmış iki yüz otuz dereceye ayarladım. Sıvı yağı sürdükten sonra kebaplarımı fırına vereceğim. Nar gibi kızarana kadar pişireceğiz. Yaklaşık yirmi dakikada pişiyor. Kıyma olduğu için çok kolay pişiyor arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Ben yanına soğan söğüşü, pirinç pilavı ile servis ettim. Bakın nar gibi kızarmış şahane Adanalarımız hazır. Sizler de mutlaka bu lezzetli tarifimi deneyin. Akşam yemeği menümüz de hazır. Kendinize çok iyi bakın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.